Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber dinozor oyunu oynayacağız, iki kişilik.
Dino Maton.
İlk defa öğrendik bu oyunu. Bir iki defa deneme yaptık. Güzel oyun. Size de oynamanızı tavsiye ederiz. Başlayabiliriz. Daha önce ama hiç geçemedik. Zor. Geçeceğim.
Ben bu kadar.
Eda da butların derdine düştü.
Ben geçeyim.
Bu arada o ateşe giremiyor. Ben de suya giremiyorum. Bir kere ben senin üstüne çıkmayı deneyeyim. Daha önce hiç çıkmadım. Geç. Sene.
Kim?
Ya geçemedim yerden ha. Geç. Bir kere de ben senin üstüne çıkmayı deneyeceğim.
Tamam.
Bekle Beyda.
Hayır.
Ya bir kere deneyeceğim.
Hayır.
Almayacağım butları. Söz geleceğim.
Çıkar.
Zaten çıkmıyor ki. Dur.
Çünkü senin boyun kısa.
Dur Beyda, bir deneyeceğim. Tam gelirse. Tamam çık. Çıksana bebe üstüne. Senin boyun nasıl uzun olabiliyor ya?
Dur bak, onları sakın öyle bir yapma, tamam mı? Ben bunu bir kere oynadım, kazandım bir tane. Heh, o şimdi çık. Heh, öyle oldu.
Sonra ilk defa yapabildim.
Kutu ben aldım.
Ya bütün butları bu aldı ya. İlk defa geçtik biz.
Aşkım. Arkadaşlar kardeşimiz geldi.
Buradaymışız. Ben buradan çıkamıyorum.
Ben neredeyim?
Hakkım o beni kurtaracak.
Ben neredeyim?
Bak buradasın. Sen beni kurtaracaksın. O mavi şeye basacağım.
Ben?
Gel üstüme çıkacaksın. Geri dön. Al o butu. Şimdi yukarı çık, şu taşı atacaksın bana. Ay ne yaptın ya?
Taşı atacaksınız.
Taşı bana atacaksın.
<laughs> Arkadaşlar ben yanlışlıkla değil, yanlış. Ya yerimi oynatıyor.
Sen çık. Ben çıkamıyorum zaten.
Çık.
At bunu, o taşı bana at.
<laughs> Ya yine yanlış.
Evet. Oyun çok hoşumuza gitti. Güzel. Ben yine çıkamıyorum ya. He, sen de geleceksin. Senin üstüne çıkacağım.
Olamaz, olamaz.
Ama şimdi
Sudacığım.
Gir.
Arkadaşlar kardeşim çok şimdi.
Evet Eda gel. Eda onun altında durma.
Aynen.
Durma onun altında, ezilir. Oradan ama dikenler atıyor adam.
Şaka. Eyvah arkadaşlar yandım.
Bak gelebilir mi? Aa geliyor
Ya olamaz ya.
Dur bakayım. Ne yapıyor? Yiyebiliyor herhalde adamı.
Geçemiyorum. Ben neden böyle?
Ben de oynayamıyorum. Oyun dondu.
Arkadaşlar oyun dondu. Bir yerlere falan mı basacağım?
Baştan başlatalım.
<gasps> Arkadaşlar baştan başlattık ya.
Oyun dondu.
Olamaz.
Ya yine böyle.
<gasps> Ha ben oynayabiliyorum.
Ben oynayamıyorum.
Ya ne oluyor sana ya? Ay çok komik. Kardeşim arkadaşlar bu arada. Şımarıklık yapıyor. Hadi.
Oynamıyor. Heh, oynuyor.
Ya arkadaşlar. Çek çekemiyor mu? Arkadaşlar bana Eda diyor.
Gel. Eda.
Ama demiyor.
Çok kullanıyorum bu arada.
Sudeciğim ben çıkacağım.
Biliyorum. Bunu düştü. Eda dur bir kere de ben çıkmayı deneyeyim. Ya. O eti ben alacağım. Neyse hadi. Dikkat et ona. Ay, bu bölümde eskiyorum. Ya oyun daha ikinci bölümünden bu kadar zorlaşıyor değil mi? Eda gel ben senin üstüne çıkayım. Çık. Geç suya. Şimdi ben geç. Geç üstüne.
<laughs>
Hep ben kalıyorum. Benimki çok ağır olduğu için Eda gibi fazla zıplayamıyor.
Sudeciğim hemen çıkma. Oklar gidince çıkacağız bak. Aa.
Çıkmayacaksın. Eda ya çıkmayacaksın.
Ben zıplamıştım ya Allah.
Çıkmayacaksın. Bunun üstüne tekrar gelecektik, buraya çıkacak.
Ya of ya. Ben seni kurtardım.
Hadi kurtar beni. Ablanı kurtar.
Ben çok vicdanlı bir kardeşim.
Oo ben aldım.
Ben aldım.
Neyse. Hadi
Of ya ben bir de geleceğim. Ay ben bir gidiyorum.
gel. <laughs> Ölümü var ya yeni. Başka bir şey istemem. Ben 3.
Aynı anda çıkalım.
bölümde son verelim bence. Çık Eda. Ben o yanından çıkamıyorum çünkü benimki çok kilolu.
Ya sen neden? Evet. Ya. <laughs>
Ha çıktı. O eti ben alayım. Sen sakın gelme sonra yanıyorsun. Tamam. Şimdi birden orada atlayacağız, tamam mı? 1, 2, 3 ya oraya neden çıkamıyorum? Sen zıplayabiliyorsun oraya. Sonra ben gideceğim orada adamı yiyeceğim. Zıpla. Zıplayamadım. Zıplayamadım. Ha, benim üstüme çıkıp da zıplayacağım. Çıksana üstüme. Üstüme çıksana.
Çıkamıyorum.
Ha çıktı.
Ya. Bu arada çok zor bu. Ah.
Ben çıkabildim. Bundan yiyicilerimi nasıl yapacağım ki? Ha, böyle yeniyor. Ötekini nasıl yiyeceğim? Hadi aç sen o adamı da yedim.
Hayır.
Aç tekrar. Tüh be.
Ya arkadaşlar tam da sonuna gelmiştik ya.
Neyse biz bu bölümde son verelim arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın. Ya da beğenmemeyi artık.
Hoşçakalın.